Değerli takipçiler, özellikle gençler lütfen videoyu dinlemeden şekildeki verilerle istenilen açıyı bulmaya çalışalım. ABC üçgeninde mevcut kesenlerle oluşan açı dağılımından CFB açısını saymaya çalışacağız. Basit bir soru. Temel bilgilerle çözebilirsiniz. Şurada kesen ayağına bir isim vereyim. Şuraya K diyeyim. Öncelikle şu üçgenleri, boyadığım üçgenleri karşılaştıracak olur isek bu boyadığımız üçgenler kenar açı kenardan eştirler. Onu yazmaya çalışayım şuraya. Kenar açı kenardan eş olan üçgenleri görebiliyoruz. ACE üçgeni 3A kenarına sahip, 60'a sahip A'ya ait ACE üçgeni, bir de BAK üçgeni. Bu üçgenlerin eş olduğunu görebiliyoruz. Peki eş üçgenlerde artık eş uzunluklar karşısında eş açılar bulunurdan davranarak açı dağılımını yazmaya çalışalım. Şuradaki açıyı teta olarak yazarsak A karşısını yine A karşısı teta olacaktır. Eşkenarda çalıştığımıza göre teta cinsinden açı dağılımına girmemiz halinde şurada AFB üçgeninde geniş açı olarak 120'yi görebiliriz. Burada bir 120 var. Şurada da eşkenardan gelen bir 60 var. Demek ki 120 ve 60'ın toplamından 120 ve 60'ın toplamından kirişler dörtgeninin ismini yazarsam C, K, F, E. Bu kirişler dörtgeni olmuş oluyor. Bu kirişler dörtgenini renkli olarak şöyle öne çıkartmaya çalışayım. Bundan yararlanacağım. Kırmızıyla çizmeye çalıştığım dörtgene biz ne dedik? Kirişler dörtgeni dedik. Peki bu kirişler dörtgeninde köşegenlerden birisi çizilmiş. Biz de diğer köşegeni çizelim. Yani KE'yi çizebiliriz. Peki burada artık 30 60 90 üçgeni görebiliyoruz. 30 60 90 üçgen olarak gördüğümüz üçgen KEC üçgenidir. Hocam ben bunu göremedim diyenler için şöyle izah edebilirim. CK'nın orta noktasını işaretleyelim L olarak. Dolayısıyla L'yi E'ye birleştirmemiz halinde burada bir tane eşkenar üçgen ELC üçgeni, bir de 30 30 120 açılı bir ikizkenar üçgen görebiliyoruz. Şurada 30 var, şurada 30 var. Şuralarda nokta koyduğum yerlerde de normal şartlarda 60'ı görüyoruz. 30 60 90 üçgenin varlığını buradan görmüş olduk. Peki eşkenar dörtgende artık <clears throat> düzeltiyorum. Kirişler dörtgeninde aynı kirişi gören aynı tür açılardan artık şunu yazabiliriz.
KFC açısı 90 derece. Şuraya yıldız koyuyorum. Bu yıldız koyduğumuz açı 90 derecedir. 90 derecenin bütünleyeni de 90 olacağından dolayı alfa açısını 90 derece olarak bilmiş bulmuş oluruz. Basit, kolay bir soruydu.